Lazım ya. Ya lütfen. Lütfen bak rica ediyorum. Bir haftada yani şöyle bütün Türkiye tarafından, her kesim tarafından tanınan insan olmak. Lütfen içerisinde bunun formülü veriliyorsa çok sevineceğim. Teşekkürler. Hadi bakalım. Saniyenin videolarından bazen çok korkuyorum şeyden dolayı. İçinden böyle garip bir şey şak diye çıkıyor. <laughs> Pqueen ve Dadaşlar ne kadar oldu? Herhalde o 200 bine gidiyor artık.
TikTok, virüsün getirdiği kaosla birlikte 2 milyar indirime ulaşan, binlerce efektle her şeyi 60 saniye içinde çekebileceğiniz video paylaşım platformu. Başlarda kimsenin arkasında RGB ışığı olmadan kurgusuz ve lip sync'den oluşan bir programken son yıllarda algoritma ve keşfetin gelmesiyle en büyük sorun karşımızdaydı.
Bizi keşfete
Yani gerçekten TikTok'ta şöyle bir hashtag var abi. Beni öne çıkart. Beni ünlü et. <laughs> Bu hafta efendim bu arada Cuma günü çözelimde çatır çatır konuşacağız bu konuları. TikTok'u da konuşacağız, Twitch'i de konuşacağız, YouTube'u da konuşacağız. Sosyal medyanın çocuklarımız üzerindeki bütün kötü etkilerini, evlatlarımızı telefonlarına, bilgisayarlarına bağlı yapan bu hayatı, bu kara düzeni Cuma günü yıkacağız. Herkes bilsin. Gereksiz yükseliş yapıyor böyle. Evet.
düşürmüyorsun. Senin gibi programın
Flash'tan daha hızlı yükselen TikTok ve algoritması durmadan insanları ekranı kitlemeye yönelik içerik yapmaya zorluyor ve üretenler ise bütün kişisel saygınlıklarını keşfete çıkmak için bir kenara bırakıyordu. Uğraşılmamış ve anlamsız binlerce içeriğin inanılmaz şekilde beğeni aldığını ve Charlie adında birinin hep aynı danslarla 107 milyon takipçiye ulaştığını gördükten sonra düşündüm. Gerçekten TikTok'ta ünlü olmak bu kadar kolay mı?
Denensin.
Tamam, başlamadan önce halletmemiz gereken birkaç şey var. Gözlemek ve algoritma. İlk olarak TikTok'ta bir hafta boyunca on binlerce video izledim ve en çok izlenme alan videoların iki konsepte ayrıldığını gördüm. İlki cinsiyet odaklı, çıplaklık ve cinsellik üzerine videolardı ve tight'ı kafama kadar çekerek izlenme almak kangren tehlikesi içerdiği için bunu yapamazdım. O yüzden ikinciyi denemem gerekiyordu. Kurgusal mizah ve çalıntı mimler. Neredeyse izlediğim her mizah videosunun ya kurgusal ya da yabancılardan birebir çalındığını ve yüz binlerce beğeniyi özgün olmadan aldıklarını gördüğümde yapacağım şeyi bulmuştum. Üreteceğim içerik konsepti gerçekten çok basitti. Yapacağım tek şey videoları tamamen bu şekilde kopyalamaktı. Yabancı videoları çalabilmek için bir hafta boyunca Instagram'da sadece yabancı meme videolarını beğenerek bir algoritma oluşturdum.
Harika.
TikTok'ta çekeceğim içerikler çoktan hazırdı. Tek kalan şey takipçilerimden linç yememek için bilgilendirme canlı yayın açmaktı.
Ne?
Arkadaşlar, açtığım TikTok hesabını tamamen deneysel içerik için açıyorum. Açacağım hesabında çekeceğim videoların tamamı kurgu olmakla beraber hiçbiri ciddi olmayacak. Tamam, her şey hazır. Bir hafta sürem var ve sadece kalitesiz video atarak ünlü olmam gerek.
Oha, çok iyi.
Kullanıcı adım, aslında olmadığım yaş, ben insanım testi, ilgi çekici bir yüz, güzel bir profil dizaynı ve içerideyiz.
Karrayı tersten oku.
Evet, büyük bir hata olacak.
Tamam, saat şu an gece 12 geçti ve ilk videoya başlayabilirim. Gözlemlerime göre insanları olabildiğince ekranda tutmak büyümemizi sağlayacak tek şey. Ortalama bir TikTok izleyicisi hayal edin. Onu yatakta T-Rex gibi yatarken benim videomda nasıl tutabiliriz? Videoya yazı yazmak okumasını sağlar. Merak uyandırıcı konu ve yeniden izlenebilirlik. Gözünü kırpmazsan yarın çok iyi şeyler olacak. İlk atışa değer gibi.
Ne alaka ya? İnanıp bekleyen var mı öyle? Deyip 00'da dilek tutuyor. Dünyada en sevdiğim şey kendimle çelişmek ya. Bayılıyorum kendimle <laughs> çelişmek. Ya bak bir şey söyleyeyim. İnsanların hayatı artık o kadar kötü geçiyor ki işte yani o kadar kötü geçiyor ki. Hani diyor ki bazı var diyor şu videoda diyor gözümü kırpmayayım da diyor. Ya da her gün diyor Pelin chatinde 00'da diyor dilek tutayım da diyor. Belki diyor bir şeyler düzene gider. Umut ediyor, anladın mı? Ümit de kimin ekmeği fakir. Teşekkürler.
Tamam, ikinci video da bitti. Yabancılardan arakladığım illüzyon videosu. 30 saniye noktaya baktırıyorum, sonra elleri falan dalgalanıyor işte, ne bileyim öyle bir şey. Sanırım bu iyi izlenebilir.
<laughs>
Bütün gece yabancılardan video arakladım ve 301 takipçi olduk ve videolar ilk saatler için garip bir şekilde bayağı izlendi.
Çok iyi.
Ama bayağı az takipçi geldiğini fark ettim. Az sonra uyumaya gideceğim ama şu an çok güzel bir gün doğumu var. Günaydın. Sadece 3 saat uyuyan saniye karşınızda. Erken kalktım çünkü yapacak çok işim var. TikTok'a kendimi adamam gerek. Aynı zamanda dün yatmadan önce gün batımı güzel durduğu için öylesine video atmıştım. Ve sanırım gerçekten garip bir şey oldu. Video 5 saatte 100 bin izlendi ve hızlı bir şekilde binlerce takipçi ve izlenme kazandım. Gerçekten beklenmedikti.
Ne? Nasıl ya? Şaka herhalde değil mi? Yok şakadır ya. <laughs> Bekle beni.
Tamam, 3 tane daha video yükledim. İlki çalıntı meme, pandemiyle alakalı. İkincisi de çalıntı. Bunu yapmayan var mı tarzı bir şey. Ama bizi üçüncüsü ilgilendirecek. Düetler genelde çok tuttuğu için Discord moduma düet yapmam için kurgu bir video çektirdim. Always put the face with the big bang.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Evet, tek yapmam gereken düet.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Kahverengi iki kapaklı, üstünde sarı ledler, yanında 42 tane fotoğraf var. Altında mor var, 3 tane mor. Üstünde de altında gri tight var. Merhaba. Küçük bir gelişme var. Bugün attığım son video zorbalıktan dolayı kaldırılmış. Zorbalık ne alakası, zorbalık ne? Nerede zorbalık var oğlum bu TikTok'ta? Tek yaptığım yüksek sesle konuşmak, başka bir şey yapmıyorum ya. Zorbalıktan silinen videomu fan sayfam paylaşmış. Ve büyük ihtimal onunki de zorbalıktan kalkar demiştim ama adamın attığı 1,2 milyon izlenmiş. Benim attığım zorbalıktan silindi, adamın 1 milyon izlenmiş. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? 1,2 milyon ne? Bana takipçi bile gelmiyor. Adam 6000 takipçi oldu. Her yer onu paylaşıyor. Ben.
Ben neredeyim? Ve o kadar fazla fan sayfası
Benim de TikTok'ta öyle bu arada ya. TikTok'ta yalan olmasın. Bayağı milyonlarda izlenen mesela videolarım var. Üzerine seslerle videolar çekiliyor. Onlar da üzerine gene milyonlarla izleniyor. Like'lar falan filan alıyor. Sor Pelin sana herhangi bir getirisi var mı diye.
ve fake hesabım var ki arama kısmında ben bile çıkmıyorum. Hiçbir yerde yokum. Algoritmadan tamamen silindim. Deney gerçekten kötü gidiyor. Dün gece hiç uyumadım ve iki tane daha video yükledim. İlki annemin eve getirdiği, ödünç aldığı market arabası vardı. Onu işte çalmışım gibi yalan attım. Diğeri de çalıntı mizahi bir videoydu.
Neredeyim lan ben?
Ama garip bir şey var. İki videoda 100 bin izlenmeyi geçmiş ve 20 bin takipçi olmuşum. TikTok'u gerçekten anlamıyorum. Bu nasıl bir... Dün attığım düet silindiği için yine düet videosu attım.
Aa, telefon açıldı.
Ama bu tutmadı gibi. O yüzden zeki davranmam gerekiyordu. Ve yabancılarda yeni patlayan Even aklıma geldi. Omegle'ye girdiği ve ona gülen birisini gördüğü TikTok'u milyonlarca beğeni aldı. Ama Türkiye'de bilinmiyordu. O yüzden yine Discord modumla Omegle'de birbirimizi aradık. Ve Omegle'de kendisini ararken karşıma Vales geldi.
Şu an kayıtta mıyız?
Videoyu kopyalamaya hazırdım.
Hayda!
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Tipiniz.
Gerçekten mi? Selam.
Aa!
Tuvaletteyken aklıma TikTok geldi. Ve sanırım çok saçma bir şey
Aa! TikTok ama bir şey söyleyeceğim yani. TikTok bunu nasıl değerlendiriyor? TikTok bunu nasıl değerlendiriyor ki? Vales avda mı ne? Hayda! Hayda! O arkadaş lütfen bir su döksün gelsin kendisine.
yaptım. Klozette otururken düşündüm. Acaba 10 kilo sıçtım diyen insanlar doğru mu söylüyor? Ve tuvaletten sonra tartıldım. Kilom aynıydı ama bunu kurgulamam lazım. Çanta, içine 10 kilo un ve kurgu videomuz hazır. Kesin tutmayacak. Evet, TikTok gerçekten garip bir yer. Sadece sıçma kurgusuyla 6 saatte 1 milyon izlenme ve 30 bin takipçi olduk. Ve yorumlardaki herkes bence ne olduğunu bile anlamadı. Sanırım bir şeyleri anlamaya başlamıştım. Bu hype'ı iyi değerlendirmem gerek. Bu video kesin tutacak.
Şimdi size bedava nasıl TikTok izlenmesi alabileceğinizi söyleyeceğim. İlk olarak bedava izlenme için rastgele bir takipçinizi seçiyorsunuz.
Daha sonra IP adresiyle yaşadığı yeri bulun. Ailesinin yerini saptayıp hepsini teker... <laughs> TikTok'u kurallarına göre oynama vakti geldi. Hype'ı kaybetmemem gerekiyordu. Ve bize gerçekten herkese hitap
1.2 milyon. Ama saniye bilindik de birisi aslında ama tabii ki de yani YouTube'da bilindik birisi. Gene Twitch'te hani bilindik bir insan kendisi.
Ya wow, böyle bir olay var mı ya gerçekten? Yani öyleyse kalkın gidelim hep birlikte <laughs> yani ne yapıyoruz ki burada? Ne yapıyoruz abi burada hep beraber?
Edecek sağlam bir video lazım. O yüzden dün attığım Omegle videosunu değiştirmeye karar verdim. Videonun içine ise kalkmasını sağlayacak en ufak bir ayrıntı bile koymayacaktım. Hızlıca Omegle'de videomu çıkabilecek bir kadın aradım.
Ama bana başlamam gereken şeyi söylemen lazım. Tamam, başlıyorum o zaman.
Videoyu tamamen kopyalama zamanım gelmişti.
Maşallah. Çok güzel.
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Selam. Bir daha girmeyeceğim.
Gerçekten sıçarak nasıl ünlü olduğumu bilmiyorum. Video 3 milyon izlenme oldu ve tamamen yalan olmasına rağmen birkaç Instagram sayfası paylaşmış. Bu şansı kaybedemem. Daha fazla içerik üretmem gerek. Kaan, bana TikTok fikir lazım.
Dur bir de ama biraz düşünmem lazım.
Oğlum niye beatbox yapıyorsun?
Şimdi bir diyalog olması lazım. Annenle ilgili falan böyle. Annene falan söylüyor.
Annenle mi?
Sevgilimle yeni ayrıldım. Kameraya depresif falan bak.
Ha, bir diyalog olmalı, o da annenle ilgili olmalı. <laughs>
Tamam mı? O sırada annem diyecek ve bu gelecek ekrana. <laughs>
<laughs> Bro. Günaydın. Dün gece yatmadan önce 3 tane daha video attım. Dün attığım videolar 100 bini geçmiş ve 43 bin
Anlamamak. Oğlum bana niye aptallık mı geldi bana ya? Ben neden anlamadım az önceki muhabbeti? Ben o mimi bilmem. Bana anlatsanız oradacı mimini. Ya öf, tamam be. Tamam anladık, anlay Allah'ım ya Rabbim ya, tamam.
takipçi olmuşuz. Bugün yine çalıntı birkaç video yapacağım. Oley.
<laughs>
Sanırım çok garip bir şey oluyor. Omegle videosu 2 saatte 800 bin izlenme aldı. Yorumlardaki herkes keşfetten geldiğini söylemeye başladı. Ve Instagram'dan inanılmaz bir şekilde takipçi almaya başladım. Ve TikTok'ta saatler içerisinde on binlerce takipçi geldi. Sanırım bir şey başardık. Sanırım artık TikTok'ta keşfete düştük. Videomu birçok edit sayfası sanki kendi videosuymuş gibi etiketlere boğmaya başladı. Ve videoyu tek yaptıkları şey aslında şekilli yazı çıkarmak ve arka plana üzücü bir şarkı koymaktan ibaretti.
Selam.
Milyonlarca takipçisi olan onlarca Instagram sayfası videoyu paylaşmaya başlamıştı bile. Tamamen kurgudan ibaret olmasına rağmen kimse bunu sorgulamayıp yorumlarda kıza sövüyor. DM'den ise birçok kız bana yakışıklı olduğumu söylemeye başlıyordu. Bir günlük de olsa her yerde ben vardım. Ama yaptığım her şey yalandan ibaretti. Sanırım bir şeyleri kanıtlamaya başladık. Bu şansı iyi kullanmam lazım. İçerik kusma vakti geldi. Günaydın. Bugün de yabancılardan çalacağım
Ay, inanılmaz yani. Yani TikTok demek ki gerçekten. Ne diyeyim ki abi, o zaman normalde mesela şey deniyor ya hani böyle işte TikTok'takilerin kitlesi de hani sağlam diyor. Tam tersine demek ki çok çok sağlam. Çünkü yani mesela atıyorum bak bu konuda her yer dağılıyor, tamam mı? En nankörü bak, en nankörü neresi biliyor musun? En nankörü Twitter abi. Twitter'da istediğin kadar <laughs> takipçin olsun bak. İstediğin kadar takipçin olsun ama Twitter'daki takipçiyi bir yere yönlendirmek çok çok zor. Ardından nankörlük sırasında neresi gelir?
Neresi gelir? Bilemedim. Bilemedim. Hiç bilemedim. Hadi Instagram olsun, tamam mı? Yani Instagram olsun hadi bir sonraki. Bir sonraki Instagram olsun. Ondan sonraki Twitch'tir. Sonraki YouTube'dur. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Kusura bakmayın ama en tepede gerçekten TikTok var. Çünkü nereye gel dersen. Yani desen ki mesela YouTube kanalı açtım arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olur musunuz? Çat YouTube'a abone oluyor herkes. Instagram açtım. Instagram'dan işte takip eder misiniz? Takip ediliyor. İşte ne bileyim başka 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 nereler var. Twitch canlı yayın açtım dese. Bundan sonraki canlı yayınlarımızı TikTok'tan değil Twitch'ten yapacağız dese. Bence Twitch'i de bulurlar diye düşünüyorum. Ya demek ki tam tersine sımsıkıya bağlı, yani sımsıkıya bağlı ve böyle asla bırakmıyor, anladın mı? Mesela ister miydim öyle bir şey düşünüyorum. Heh, yaşamadan bilemezsin tabii. Şimdi büyük konuşmayacağım. Şimdi büyük konuşmayacağım. Ben mesela aşırı memnunum. <laughs> En azından kendi izleyici kitlemden, kendi takipçi kitlemden gayet memnunum. Gayet kararında olduğunu düşünüyorum. Gayet kararında bir sevgi içerisinde, saygı içerisinde <laughs> olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi yani mesela ben çok fazla etkinliğe gittim. Hiçbir etkinlikte benim izleyici mesela beni çekiştirmeye, işte "Aa!" falan diye böyle parçalamaya ya da işte ne bileyim böyle bir şekilde böyle zorla öpmeye falan filan hiçbir zaman çalışmadı mesela. Hep işte merhaba işte Pelin, merhaba Pelin abla, merhaba Pelin kardeşim, nasılsın diye hep gelindi yani yanıma, anladın mı? <clears throat> Ben seviyorum ya kendi izleyicimi de izleyici kitlemi, çok şükür. Pqueen dövmesi yaptırmayan kalmıyor. Yaptırmadıysanız yazıklar olsun.
Bir sürü içerik var. 76 bin takipçiyiz. Hadi başlayalım. Köpek balığıyla alakalı bir video.
Denizde ne yapıyorsun lan? Yüzüyor musun?
Üstünü değiştirmeyle alakalı video. Big Brain yapıldığı bir video. Eleştirisel bir sistem videosu. Sakın esnemeyin deneyi videosu. Kimse beni beğenmiyor videosu.
Beni kimse beğenmiyor.
Cenazemde ölü bir şekilde yatıyorumdur videosu. Daha çok içerik, daha çok içerik çalmalıyım. Günaydın. Bugün deneyin son gündeyiz. Ve son 48 saatte toplam 14 tane video attım. Ve içlerinden bazıları gerçekten inanılmaz derecede patladı ve paylaşıldı. 103 bin takipçi olduk ve 1,5 milyon beğeni aldık. Bugün de birkaç tane daha video yapacağım ve acıma son vereceğim. Bir hafta boyunca TikTok'ta çalıntı ve uğraşılmamış videolar atarak ünlü olmaya çalıştım. Ve sonuç gerçekten komik, aynı zamanda üzücüydü. Yaptığım videoların tamamen kopya ve kurgu olması kimsenin umurunda bile olmadı. İzleyicilerin tek yaptığı yorumlarda random atmak ve övgü tükürmekti. Bu size ne kadar küçük bir detay gibi gelse de genele baktığımızda çok büyük bir sorun. Yapılan bütün içeriklerin birbirinin klonu olması çok büyük bir sorun. Yapılan komik olayların, üzücü videoların kurgu olması çok büyük bir sorun. Bu içerikleri üretenlerin ünlü olabilmesi büyük bir sorun. İzleyenlerin ise bunları gerçek sanması daha büyük bir sorun. Her gün binlerce içeriği gözleri kapalı bir şekilde ve hiçbir şeyin farkında olmadan izliyorlar. Tek yaptığı emek hırsızlığı ve yalan videolar olan içerik üreticilerine beğeni atıyorlar. Çünkü içeriklerin çalıntı veya kurgu olduğunu anlamıyorlar. Tamamen fiyaskodan oluşan bu hesapla bile bir haftada bu duruma gelebiliyorsam, tamamen yabancılardan aldığım Omega videosuyla ünlü olabiliyorsam, ortalıkta yüz binlercesi halen içerik üretmeye devam ediyordur.
Senden sadece bir isteğim var. Lütfen böyle bir insana dönüşme. Ve böyle insanları sosyal medyadan sil.
Uhu. <laughs> Güzel olmuş. Gayet güzel olmuş hem de. Altına şey yazıyor değil mi? Kardeş parayı çekeyim iyiydi. Kardeş parayı. <laughs> Parayı çekeydin iyiydi ya. Onun parasını çekeydin. <laughs> Ya bir de diyorum ya bak, TikTok'la alakalı en üzücü durumlardan bir tanesi. Yani biz hepsiyle oturduk, dalgamızı geçtik geçtik. Geçmeye de devam ediyoruz yani. Kusura bakmayın, belki şu anda chatimizde bile çok çok sevdikleriniz vardır, şeydir ama büyük bir çoğunluğuyla hala da içten içe çılgınlar gibi dalga geçtiğimi söylemek istiyorum. Çünkü bana hitap etmiyorlar yaptıkları şey. Bana sevimli de gelmiyor. Bana ne bileyim işte böyle "Vaa! Aa, çok güzel, çok güzel olduğu için ona bayılmalıyım" falan gibi bir olayım da olmadı hiçbir zaman hayatım boyunca. En üzücü tarafı da işte dediğim gibi yani bu insanların belli bir süre sonra bu cringe şeyleri yaptılar, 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 cinsiyetçi videolarını çektiler, çektiler, çektiler. Ne bileyim işte aptal aptal böyle atar gider bilmem ne videolarını yaptılar ve şu anda çok büyük bir saygınlık kazananları var bunların. Yani belli bir noktadan sonra şeye dönüşmeye başladı. Ne denir buna? İşte şöyle şöyle ama bu da çok iyi. Ama bu da çok tatlı. Yani benim gözümde hiçbir kıymetiniz yok gerçekten. Çünkü bana göre şey gelmiyor. Nasıl söyleyeyim? Şimdi çok yanlış konuşacağım gibi hissediyorum. Kalp de kırmak istemiyorum. <laughs> Gerçekten kalp kırmak istemiyorum. Çünkü içinizde bile dediğim gibi çok çok sevdiğiniz ettiğiniz insanlar muhakkak ki vardır. Mars burada hoş geldin. Ben kekelemeye başladım zaten. Bu arada şey değil hani o Furkan işte Furkan Furki ya da yo ben linç edilebilirim. Beni bu arada hiç şey problem değil benim için. Beni bu konuda benim hoşuma gitmeyen bu konuda beni linç etmeniz benim için asla ve asla problem değil. Sonuçta ben sevmiyorum ve beğenmiyorum. Sevip beğenmek zorunda da değilim yani. Öyle bir mecburiyetim yok. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Herkes istediğini istediği şekilde hakaret etmediği sürece şahıslara belirtebilir. Dediğim gibi en çok sinirimi bozan şey insanların günün sonunda bunları yapıp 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 daha sonrasında bu takdiri toplamış olmaları ve bu takdiri her yönden toplamış olmaları. Ve benim problemim şey değil ha. Para kazanıyor değil. Buyurun daha çok kazanın. 20 katı kazanın. Asla parasında değil gözüm. Bu insanların gerçekten kitleler tarafından da saygınlık kazanması.
Çünkü TikTok'taki videolara giriyorsun, bakıyorsun. Gerçekten aşırı böyle çirkin bir dil, sürekli olarak bir kavga, sürekli olarak bir kaos ortamı, eleştirmekten kastettikleri şey sürekli olarak şunu yapmak, yani işte ne bileyim, mesela atıyorum işte sen bana bilmem ne yapamazsın. Gelirim oraya senin ağzını burnunu dağıtırım, sürtük falan diye konuşan tiplerim böyle oturup günün sonunda hey be nasıl haddini bildirdi ama be ablam be abim be ehe falan diye insanların alkış tutması benim çok çok canımı sıkıyor. Çünkü belli bir süre sonra bu tükettiğiniz içeriğe ne yazık ki istemsiz olarak gerçekten dönüşmeye başlıyorsunuz. Biz hepimiz, ben sosyal medyadaki insanların birazcık daha böyle insanların aynası gibi olduğunu düşünüyorum. Şimdi sen beni izliyorsan muhakkak ki kendinden bir parça görüyorsun. Kendinle alakalı bir şey görüyorsun. Bu arada kendim çok kusursuz içerik yapıyorum. Ben harikayım, ben mükemmelim demekten değil. Öyleyim, o çok ayrı bir konu. Onu bir yere bırakıyorum. Yani kesinlikle öyleyim bu arada. <laughs> Ondan değil. <laughs> Yani ondan değil. Ama en azından mesela ben kelimelerime dikkat ediyorum. Kullandığım kelimelere dikkat ediyorum. Çünkü beni izleyen insanın kim olduğunu bilmiyorum. Yani ben buradan kameranın önünden istediğim bir şeyi konuşabilirim, istediğim gibi konuşabilirim. Ama arkasında kim izliyor? İntihar etmek isteyen birisi mi izliyor? Birisini öldürmeyi düşünen birisi mi izliyor? Ne bileyim işte ailesinden sürekli olarak gece gündüz baskı gören bir insan mı? Bilemiyorum. Ben bu empatiyi kuruyorum. Kimse kurmak zorunda değil. Ha siz de değilsiniz kesinlikle. Ama bu özellikle TikTok'ta çok yaşı küçük olan insanlar var. Yani ciddi ciddi. Mesela biz Twitch yayıncıları için insanlar sürekli şey diyorlar ya. Twitch yayıncıları ve YouTuber'lar için. Bunların hepsi var ya izleyicisi hepsinin 12 yaşında, 15 yaşında, 13 yaşında. Yani bunları var ya 20 yaş üstü, zaten 18 yaş üstü. Bunları izlemiyor bile muhabbeti dönüyor ya. TikTok'ta gerçekten yaşı çok çok küçük insanlar var. Baya yani böyle hani Z kuşağının hani Z kuşağı var, anladın mı orada? Ciddi anlamda var ve de. E şimdi yarın bir gün bu insan bunları duydukça, ettikçe, kulağına pelesenk oldukça, zaten Türkiye'de bütün illerde, bütün ailelerde çok da güvenli, çok da harika bir ortam yok malumunuz. Belli bir süre sonra bu insanlar da buna dönüşmeye başlayacaklar. Benim asıl korktuğum ve gerildiğim şey bu. <clears throat> 2 yaşındayım. <laughs> Allah sizi kahretsin. Allah sizi kahretsin inşallah. Ya evet mesela benim izleyici kitlem çok çok daha şey, çok çok daha düşük bir yaş grubunda. Ya yaşı küçük de olabilir diyorum ya ama günün sonunda ya umarım onlara dönüşmezler ya. Yani umarım dönüşmezler. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim? Geçen günde birisi bana şey, hatta Instagram'da gördüm işte ben de. İşte ne?